Çok güzel bir gündü. Erkenden uyandı. Ondan sonra yatakta biraz düşündü ve aniden yataktan fırladı. İçeriye doğru geldi. Televizyonunu açtı ve sıkıldı. Telefonu aldı. Telefonda dolaşırken, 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 dolaşırken bir mesaj geldi.
Bu ne ya? Hemen bakmalıyım. Bunu okumalıyım ben. Ya bu hipnoz falan diyor ya. Hipnoz. İnsanları kandırabilirsiniz hipnoz. Bence ben buna basmalıyım. Bu ne ya? Ay çok güzel kolye bu. Hemen Ümit'e göstermeliyim. Ümit. Ümit.
Efendim abla.
Baksana. Ne güzel kolye değil mi? Ah. Şuna bak. Aynı sihirbaz gibi kolyeden çıktı. Ümit. Ümit güzel değil mi? Beğenmedin mi? Ümit. Baksana bana. Ümit. Ablacığım bak güzel değil mi? Ümit. Hip, hipnoz. Sağa dön Ümit. Sola dön. Abla gördün mü?
Aslı.
Abla kardeşim hipnoz oldu. Ah, abla ne yapacağız şimdi biz?
Aslı bilmiyorum. Aslı.
Bir bakayım dur.
O Aslı bir şey değil.
Kol, kol, kolyeyle hemen düzeltelim.
O kolye bende değil.
Kolyeyi ver, ben de değil. Nasıl ya?
Aslı kolye olmadan kardeşim iyileşemez.
Hayır.
Ne yaptın sen?
O zaman biz hemen çıkmayı arayalım, tamam mı? Zaten yok Ümit'te.
Tamam.
Allah yerlere bakalım. Lütfen hemen gelin.
Tamam gel.
Gel.
Gel. Aslı yavaş ol.
Lütfen.
Aslı yavaş bak. Ben çok korkuyorum Aslı. Aslı, Aslı koş geliyor.
Allah'ım. Allah'ım ne olacak ya? Kardeşim Ümit hipnoz oldu. Kapıyı. Ka yok. Yok şimdi. Yok. Can, ne yapacağım abla?
Aslı ben sana bir şey diyeceğim de.
Söyle.
Hipnoz olanlar sadece donup kalırlar. Bizim kardeşimiz bize saldırmaya da kalktı.
Aynen öyle.
Yani sence bize düşman olabilir mi kardeşimiz, hipnozlu düşman?
Olabilir. Baksana. Bence bizi de kovalıyor. Aynen abla. Doğru düşündün. Gel artık arayalım, tamam mı?
Tamam artık korkmayalım, o bizim kardeşimiz.
Gel.
Yavaşça, yavaş, ben geliyorum.
Gel. Gel. Ben bunları aramaya çıkıyorum. Ben bunları saklamıştır. Belki olamaz mı? Yok.
Bunlar da abla bakıyorsun değil mi kapıya?
Evet bakıyorum.
Yok bunlarda bir yastık. Yastık. Yok. Çıldıracağım, gel. Gel.
Aslı çok dikkatli ol, aniden geliyor.
Artık yeter. Kovalası da artık ben çıkacağım. Anladın mı?
Aslı, Aslı bak dikkatli ol.
Öyle olmaz, gel.
Belki bizi yakaladı mı o da bizi hipnoz yapacak.
Işıklar söndü.
Aslı
Allah'ım ben çok korkuyorum. Korkuyorum ben.
dikkat et.
Yok. Gel şimdi gel gel gel. Şimdi ne yapacağız bunları?
Dikkatli ol. Aslı dikkatli ol.
Korkuyorum ama yok.
Aslı, Aslı orada. Aslı her yere gidiyor.
Biliyorum tamam. Sessiz olun.
Aslı galiba buraya doğru geliyor. Aslı dikkatli olalım.
Kolye nereye
Aslı acele et bak. Aslı acele etmemiz lazım.
Tamam gidiyorum işte. Tamam ben ne yapayım ya? Of, keşke
Aslı o kolyeyi bulamazsak kardeşimiz sonsuza kadar hipnozlu olacak. Oralarda.
Sessiz sessizce gidiyorum.
Sessizce git tamam mı? Sessizce. Tamam geliyorum ben senin arkandan. Sakın yakalanma tamam mı? Dikkatli ol Aslı.
Abla ne yaptı?
Aslı, Aslı gördün mü seni nasıl kovaladı? Sanki uzun bir zamandır düşmanmış gibi kardeşimiz bize.
Aynen öyle, gel bak şimdi. Ne yapalım biliyor musun?
Ne yapacağız?
Kalk. Ah çok sıkışım.
Gel, gel Aslı gel. Gel.
Ah, of Ümit, yaptığın her yere bak bizi.
Asıl sen yaptın.
Uf tamam abla, şimdi kavga edecek zaman değil. Çıkıyorum ben, saklanacağım.
Aslı, Aslı artık bir şey bulup kardeşimizi.
Tamam onun üzerine bakacağım zaten.
Tamam mı? Artık o kolyeyi bulmamız lazım bak.
Gel şimdi saklan. Saklan. Abla.
Ablam.
Ya musun boynun kolye var.
Ah Aslı. Ümit'in koynunda kolye.
Aynen öyle abla. Abla ne yapacağız?
Aslı bilmiyorum. Kardeşimizin koynunda kolye. Gördün mü?
Gördüm abla gördüm. Arayacağım. Ara.
Ara. Aslı sen de çok yavaş konuşuyorsun.
Tek. Arayacağım tamam mı? Tek bir yer var. Tek bir yer var. Tek bir yer var. Abla kapıya bak tamam mı?
Tamam.
Lütfen.
Hadi Aslı hadi.
Abla yalnız bir şey bulmazsak illa ki bu evde bir şey var, tamam mı?
Tamam.
Eğer bulmazsak nasıl onu alacağız boynundan? Baksana saldırmaya kalkıyor.
Bilmiyorum. Aynen öyle.
Çekmece çekmece.
Aslı.
Tamam mı? Bak.
Tamam. Tamam yok daha gelmiyor. Ah Aslı. Buldun mu? Bu ne?
Buldum. Abla bilmiyorum, bu fıs fıs böyle. <coughs> Çok kötü. <coughs> Acaba bunu Ümit'in üstüne mi sıksak?
Aslı ne kardeşimize daha kötü bir şey olursa?
Belki bayılır. Hayır hayır. Bu sefer inanıyorum, tamam mı? Şimdi kendimi yakalattırmaya çalışacağım.
Tamam. Aslı o kolyeyi koynundan alalım kardeşimizin.
Tamam. Ümit. Ümit. Ablacığım neredesin? Ümit.
Aslı hemen sıkman lazım yoksa bizi de hipnoz eder.
Ümit. Tamam biliyorum. Ümit. Gel. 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 Gel.
Aslı bayıldı.
Tamam. Tamam. Boynundan. Boynundan.
Aslı o kolyeyi koynundan al çabuk.
Boynundan alıyorum.
Aslı çabuk çıkar o kolyeyi.
Alıyorum. Alıyorum.
Çabuk Aslı.
Ah.
Çabuk Aslı.
Tamam.
Ayılmadan. Çabuk Aslı.
Ayılmadan, ayılmadan tamam aldım, aldım. Ayılacak ama sonra.
Aldın mı?
Sonra ayılacak, tamam.
Ayılacak. Kolyeyi aldın mı?
Aldım burada.
Nasıl koynuna geçti o kolye ya?
Ümit, Ümit, Ümit. Bir dakika dön bir. Ümit, Ümit kendine gel. Ümit kendine gel. Ümit, Ümit, Ümit dur. Ümit, Ümit. Bak hipnozluğun geçsin. Hipnoz, hipnoz geçsin. Tamam mı? Hadi bakalım. Tamam mı? Abla? Ne oldu şimdi? Abla elinden, elinden.
Aslı yoksa işe yaramadı mı?
Yarayacak. Hipnozluğun geçsin.
Bak ona, bak ona.
Geçsin bak. Bak buraya bak, takip et. Takip et.
Abla.
Ümit!
Ümit.
İyi geldin değil mi? İyisin değil mi? Al şunu. Al. Ah, iyisin değil mi? Ah. Arkadaşlar ben çok kötü bir şey yaptım. Gerçekten. Ümit'ciğim beni affedebiliyor musun?
Evet.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Hala kanalıma abone değilsiniz. Abone olabilirsiniz arkadaşlar. Beni destekleyebilirsiniz. Beni de çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Gerçekten sizleri çok ama çok seviyoruz. O zaman hoşçakalın.
Kalın.